1875-1876 kışının buz kesen soğuğunda Sırp ve Bulgar komitecileri gizli toplantılarını sürdürüyorlardı. Cenevre'nin karanlık sokaklarında ve Bükreş'in sis perdeli mahallelerinde buluşan bu komplocular, imparatorluğun kalbine saplanacak hançeri hazırlıyorlardı. 1876 baharında patlak verecek ayaklanmanın her detayı titizlikle planlanmıştı. 15 Mayıs'ta Filibe'nin kuzeyindeki dağ köylerinden yükselecek isyan ateşi, önce Türk köylerini küle çevirecek, ardından kurtarıcı Rus orduları sahneye çıkacaktı. Bu sinsi planlar İstanbul'da örgülenirken Sadrazam Mahmut Nedim Paşa ölümcül bir hataya düşüyordu. Rus Büyükelçisi General Ignatiev'in zehirli fısıltılarına kapılarak Bulgaristan'a asker göndermek Rusya'yı kızdırır ve Bulgarları daha da isyana iter yanılgısına düştü. Bu naif yaklaşım imparatorluğu çıplak bırakacak kritik bir zafiyetti. Kader planları paramparça etti. 15 Mayıs yerine 1 Mayıs 1876'da Avretalan köyünde alev alan isyan, yıldırım hızıyla Filibe'ye kadar yayıldı. Durumun ciddiyetini kavramış olan yeni yönetim 12 Mayıs'ta şimşek gibi harekete geçti. Mahmut Nedim Paşa başından kovuldu. Yerine tecrübeli mütercim Rüştü Paşa sadrazam, demir yumruklu Hüseyin Avni Paşa ise serasker oldu. İsyanı kökünden söndürme görevi Filibe'nin Çırpan köyünde doğmuş savaşçı komutan Müşir Abdülkerim Nadir Paşa'ya verildi. Derhal asker akını başlatıldı ve kanlı hesaplaşma başladı. Otluk köyden Kızanlık'a kadar uzanan geniş coğrafyada 9 hafta boyunca süren amansız çarpışmalar 9 Haziran 1876'ya kadar devam etti. Sonunda devlet pençesi galip geldi ve asiler tamamen ezildi. Deliorman bölgesi nispeten sakindi. Ancak Tuna'nın öte yakasındaki Rus savaş makinesi bölgedeki Türkleri derin bir kabusa sürüklüyordu. Korku o kadar yoğundu ki Tuna limanlarından gemilerle İstanbul'a kitlesel kaçışlar başlamıştı. Komitecilerin bu acı başarısızlığı Rusya'nın iştahını kabartmıştı. İngiltere, Fransa, Avusturya ve Almanya'nın da katılımıyla oluşturulan diplomatik çember, Osmanlı Devleti'ni boğazından yakalamıştı. Sonuç iğrenç bir adaletsizlikti. Bulgar katiller affedilirken masum Türkler zindanlara tıkıldı. 26 Eylül 1876'da Rusya son kozunu masaya vurdu. Bosna Hersek Avusturya'ya, Bulgaristan Rusya'ya peşkeş çekilecek, Boğazlar da ortak işgal edilecekti. 31 Ekim'de Rus elçisi Osmanlı hükümetine keskin bir bıçak gibi ultimatom sapladı. 24 saat içinde Sırbistan'daki harekat durdurulacaktı. Nihayet.